Efendim şimdi dış politikaya bir pencere açıyoruz. NATO Dışişleri Bakanları toplantısı Letonya'da devam ediyor. Bir taraftan Doğu Avrupa'da, Doğu Akdeniz'de ve Karadeniz sahalarında bir gerginlik var. NATO'dan gelen açıklamalar var. Hepsini değerlendireceğiz. Emekli Tümamiral Doktor Sayın Deniz Kutluk Skype bağlantısı üzerinden bizlerle birlikte. Sayın Kutluk, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Yeşim Hanım. İyi yayınlar olsun.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Letonya'da NATO Dışişleri Bakanları toplantısı devam ediyor ama sahalarda da bir hareketlilik var demiştik. Dün hatta gece yarısı peş peşe açıklamalar da geldi. Ukrayna Rusya sınırında bir gerginlik ve bu noktada NATO'dan gelen bir açıklama vardı. Herhangi bir müdahale olduğu takdirde bedeli ağır oldu dedi Stoltenberg'den gelen açıklamalar. Siz hem Letonya'daki bu gelen açıklamaları ve sonrasında Ukrayna Rusya sınırında yaşanan bu gerginliği nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne oluyor sınırda? Böyle başlayalım mı?
Başlayalım. NATO Genel Sekreterinin Riga Dışişleri Bakanları Konsey toplantısından sonra yaptığı açıklama, Rusya'nın bölgede beklenmedik bir kuvvet konsantrasyonu yaptığını ve bunu gerekçelendirecek bir durumun olmadığını beyan ediyor. Ve bu konudaki Rus retorik kelimesi kullanıyor. Söylemlerin arttığını beyan ediyor. NATO Rusya'yı şeffaf olmaya çağırıyor. Tabii kendisine de sorması lazım. NATO Rusya'ya karşı ne kadar şeffaf, o kısmını soru işaretiyle geçelim. Ve herhangi bir Rus saldırganlığının bölgedeki büyük bir bedel ödeyeceğini, bunun politik ve ekonomik bedel olacağını beyan ediyor. Biliyorsunuz Ukrayna NATO üyesi değil, NATO'nun partneri ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü korumak NATO'nun görevi değil. Ama buna rağmen biz işte kararlıyız, birlikteyiz ve bizim kararlılığımız hakkında bir şüpheye yer olmamalıdır diye bir açıklamada bulunuyor. Ayrıca Rusya'yı gerginliği azaltmak ve bölgedeki tansiyonu ve askeri varlığı azaltmak yolunda çağrıda bulunuyor. Öte yandan Ukrayna'yı da gösterdiği sınırlı reaksiyonlar için tebrik ediyor. Bugün de Ukrayna ve Gürcistan'la birlikte olacaklarını beyan ediyor.
Evet, Gürcistan ve Ukrayna'nın da toplantıda olması tabii ki bu gerginlikle birlikte önemli değil mi?
Öte yandan
Dikkat çekiyor.
tabii bu ikisi partner, Karadeniz'in iki kıyıdaşı. NATO'nun Karadeniz'de bütün Karadeniz kıyıdaşları neredeyse NATO ile ilişkiliyken bu kadar vahim bir tablo ortaya koyması aslında çok sorgulanması gereken bir konu. Çünkü biliyorsunuz Türkiye yıllarca bu denizde tek kıyıdaştı, Batı İttifakı'nın parçası olarak. Şimdi yanımızda Bulgaristan, Romanya var. Yani 3 ittifak üyesiyiz. Ayrıca diğer üyeler de Yani kıyıdaş ülkeler de NATO'nun partnerları, yani Barış için Ortaklık grubunun partnerları ve birçok NATO faaliyetine bir şekilde adapte oluyorlar. Bunun içinde işte Gürcistan var, bunun içinde Ukrayna var, hatta bunun içinde 2014'e kadar Rusya da vardı stratejik partner olarak. Dolayısıyla burada Karadeniz'de bir vahim bir durum varmışçasına konunun yükseltilmesi çok anlamlı değil. Anlamlı belki olan nokta şu. 2014 olaylarına sürüklenen Ukrayna, ki buna dış müdahaleyle olduğuna dair oldukça inandırıcı deliller ve bilgiler var. 2014 olaylarına biliyorsunuz <clears throat> turuncu devrimler Rusya'nın aleyhine Ukrayna ve Gürcistan'da çok büyük zemin kazanmıştı. Yulia Timoşenko'dan başlayın, işte bugüne kadar gelin, hepsinin içinde bunlar sayılabilir. Bunun içerisinde işte Leonid Kuçma'dan sonra Viktor Yushchenko, Yulia Timoşenko, Yanukovych, sonra işte bu meydan olayları 2014'te birdenbire patlak veren, önce bir barışçı gösteri gibi gözüken, arkadan 3-4 bin silahlı militanın devreye girdiği Ukrayna'daki yönetimin değiştirilmesi olayı aslında sonun başlangıcı oldu Ukrayna için. Çünkü bunun arkasından çatışmalar çıktı.
Evet.
Askerler dışındaydı bu işin, askerler işin içine girdi. Büyük kayıplara uğradı Ukrayna. Toprakları parçalandı. Hem Rusya yanlıları hem Kırım'da bağımsızlık ilan ettiler Sivastopol'la beraber, hem de Donbas'ta bağımsızlık ilan ettiler ve çatışmalar sürdü. Biliyorsunuz Kırım-Ukrayna bölünmesi yaşandı. Bunlar referanduma gittiler, bağımsızlıklarını vatandaşlarına tescil ettirdiler ve Rusya'ya bir cumhuriyet olarak bağlandılar. Şimdi NATO diyor ki bu kanunsuz bir iştir. Tabi NATO mahkeme organı değil. Bunun kanunlu veya kanunsuz olup olmadığını aslında Uluslararası Adalet Divanı'na konu götürülse orada bir anlardı herkes. Götürülmüyor ama söylem olarak siyaseten bu söyleniyor. Bu kanunsuz olduğuna göre biz Rusya ile işbirliğini askıya alıyoruz deniyor bir yandan. Bir yandan müttefiklerimizin topraklarını savunacağız deniyor NATO tarafından Haziran zirvesinde. Öte yandan Ukrayna, Gürcistan'a özel önem vereceğiz deniyor. Bu Karadeniz'deki dışarıdan etkilenmiş olarak gözüken tırmanma ve istikrarsızlık sonuçta Romanya'da bir Amerikan yığınaklanmasına yol açtı.
Evet.
Bu yığınaklanmanın bir bacağı da Yunanistan'da bulunuyor, Dedeağaç bölgesinde bulunuyor. O bölgeden de bu yığınaklanmış ve rotasyonel kuvvetleri, Amerikan kuvvetlerini değiştiriyorlar. Ve bu zaman zaman bizim basında sanki bir çok daha önem atfedilmesi gereken bir konuymuş gibi ele alınıyor. Ama gerçekte bu olması gereken işlerden bir tanesi. Hatırlanacak olursa 2005 yılından itibaren Avrupa'daki Amerikan kuvvetleri 165 bin mevcutlan yavaş yavaş 30 bin aşağı 30 bine doğru indirildi. Bu indiriliş esnasında 2006 yılından itibaren Bulgaristan ve Romanya'ya birer tugay koydu Amerika. Ve bu tugayların da personeli dönüştürüyordu. Sonra bunu işte 2016'dan itibaren başlayan NATO'nun Karadeniz'de varlık göstermesi zirve kararının arkasından yavaş yavaş NATO Karadeniz'de bir profil yükseltmeye başladı. Ama bunu
Misyonu ne tam olarak Karadeniz'de Amerika Birleşik NATO'nun, düzeltiyorum.
anlayamadım.
NATO'nun tam olarak Karadeniz'deki misyonu ne? 2015'ten beri varlık göstermeye başladı dediniz. Yani faaliyetlerini arttırdı ama biraz misyonunu açalım mı?
Evet. Evet. Misyonu açalım. Yani aslında bir misyon olabilir mi diye soralım. Yani çünkü sonuçta Karadeniz bir yarı kapalı deniz. Hukuken bütün deniz hukuku problemleri çözülmüş bir deniz. 2002'den 2016'ya kadar bu denizde kıyıdaşlar gerek denizde güvenlik, gerek kaçakçılığın engellenmesi, gerek sahil güvenlik unsurlarının işbirliği yapması ve gereken ne varsa bütün adımları atmış durumdalar. Yani Karadeniz, Karadenizlerindir sloganı altında bu faaliyetler aslında yürütülmekteydi. Yani 2016 Temmuz'undaki alınan zirve kararında bu renk değiştirdi ve NATO Karadeniz'e davet edildi ki bu Türkiye'nin yeşil ışık yakmasıyla oluşan bir şeydir.
Hı hı.
Türkiye bugüne kadar bunu yapmamıştı. Çünkü Türkiye biliyorsunuz Karadeniz'e çok önem verir. Karadeniz'in masumiyetine önem verir. Montreux Sözleşmesi'nin onu koruduğunu bilir. Ve özellikle İkinci Dünya Harbi ve Soğuk Savaş boyunca bu Montreux Sözleşmesi'nin Karadeniz'e güvenlik yarattığı kabul görür. Bu kabulün sürmesi yönündeydi geleneksel Türkiye'nin pozisyonu. Fakat 2015 Kasım'ında bir Rus uçağı düşürüldükten sonra ortaya çıkan dış politik ikilemler, tereddütler öyle anlaşılıyor ki Türkiye'nin Karadeniz'e NATO'nun girmesine, yeşil ışık yakmasına yol açmıştır. O günden bugüne Karadeniz'de NATO adı altında aslında Amerika Yani NATO dersek burada pek doğru olmaz. Çünkü NATO devletlerinin Karadeniz'de bir sıkıntısı yok. Yani Bulgaristan, Romanya, Türkiye'nin Karadeniz'de bir sıkıntısı yok. Sıkıntısı olan Ukrayna, Gürcistan NATO üyesi değil. O halde yani bunlar için ortalığı yakıp yıkmak NATO üyelerine düşen bir görev aslında değil. O halde niçin oluyor? Şunun için oluyor. Amerika Rusya'yı kolay erişebileceği güney bölgesinden kuşatmak istiyor. Yani bugün güney bölgesi de Karadeniz malum. Karadeniz aynı zamanda yılın 12 ayı ulaşıma açık bir deniz Ruslar için. Diğer taraflarında buzlanmalar olabiliyor. İşte bu bölgede Rusya hassasiyetlerini bildiği için Amerika bunu kaşımak ve Rusya'yı köşeye sıkıştırmak istiyor. Ama biri dönüp sorsa dese ki ya Afganistan'da 17 yıl sıkıştırdın, Taliban'a bile başarı kazanamadın. Rusya koca nükleer bir imparatorluk özünde. Hiçbir nükleer vasfını yitirmedi. Böyle bir ülkeyi bu şekilde sıkıştırmakla ne elde edebilirsin? Geri adım attırabilirsen atmaz. Rusya'nın temel çıkarlarından bir tanesi şudur. Kendi kıyılarında, kendi sınırlarındaki eski kendi mensubu olan, Sovyet mensubu olan devletlerin içinde yaşayan Rusların geleceğini korumak taahhüdü vardır.
Evet.
Şimdi Kırım'da yaşayan Rus nüfusa baktığımız zaman genel nüfusun %70'e yakın bir Rus nüfus var. Yani buraya pek tabii ki Ruslar müdahale edecektir. Bunu açık açık NATO'ya işbirliği yaptığı dönemde söylemişler idi. O halde yani ortada sürpriz olması gereken hiçbir şey yok. Yani siz turuncu devrimleri yapmaya kalkmazsanız ortada değişen bir şey olmaz. Ama hatırlayalım, Yeltsin zamanında yani 1991'de Varşova Paktı çözülürken, Sovyetler Birliği dağılırken kimi emperyalist düşünceye sahip devletler Rusya'yı yiyip bitiririz, yok edebiliriz diye de düşündüler. Yani bu vesileyle Rusya çözülmüştür, üstüne gidelim diye de düşündüler. Buna arka planda çok çatışmaları oldu, duraksadı bu işler, hamleler engellendi ve sonuçta Rusya ayağa kalktı Putin'in başa geçmesinden itibaren. O halde bir de Ukrayna Rusya için de çok önemli. Yani Ukrayna'nın kendisi de teknolojik olarak Rusya'nın önem verdiği bir.
Evet.
Çünkü özellikle nükleer füzelerin altyapısında önemli bir yeri var. Uzay çalışmalarında önemli bir yeri var Ukrayna'nın. Bazı tasarımları, gemi tasarımları Ukrayna yapıyordu Rusya adına, Sovyetler zamanında. O bakımdan Ukrayna'nın koparılması, Batı kampına geçirilmesi, NATO'ya alınması bence hayal. Yani o olmaz.
Zelenski istiyor ama.
Vallahi NATO istemiyor, Ukrayna istiyor, Amerika istiyor ama NATO içinde söz sahibi ülkeler istemiyorlar.
Açıklamalar bu yönde.
Herhangi bir tanesini istememesi yeterli. Bunu Kissinger bile istememişti zamanında yaptığı açıklamalarla. Yani Ukrayna'nın geçmişine baktığınızda Batı'nın parçası yapamazsınız, NATO'ya alamazsınız. Avrupa Birliği üyesi olursa bununla yetinin demiş idi. O halde burada önemli bir hatalı hedef tayin edildiğini görüyoruz. Yani ben Rusya'yı sıkıştırırım, kızdırırım, Ukrayna üstüne saldırtırım. O zaman da işte Ukrayna'yı korumak için oraya giderim. Yani bunlar olacak işler. Bu işlerler Ukrayna zarar görür gibi gözüküyor. Ama Ukrayna'nın da bence ihtiyatlı davranması lazım. Belki şu,
Rusya'dan da alınmaması yönünde bir taahhüt bekliyordu güvence bu noktada Ukrayna ile ilgili.
yok, öyle bir güvence olmuyor zaten. Yani bir ülkenin NATO'ya girmesi için <laughs> en az 20 değişik alanda ev ödevini yapması lazım. Bu kaynak istiyor. Şimdi Rusya, Ukrayna'nın yapısına baktığınız zaman bunların yapamayacağı belli. Ayrıca toprak bütünlüğü olması lazım. Şimdi Donbas ayrılıkçıların elinde. Rus yanlısı. Kırım'ı kaybetmişsiniz. Azak Denizi zaten bu arada deniz hakları bakımından parçalanmış, sıkıntınız var. Karadeniz'de bir kısım deniz alanlarını yitirmişsiniz. Böyle bir Ukrayna nasıl olacak? NATO'ya girecek de NATO bunun hangi toprak bütünlüğünü koruyacak? Bu olacak iş değil. Ayrıca teknik olarak hazır değil. Maddi olarak hazır değil. Ama öte yandan içerideki dinamikler de demokratik olarak buna ne kadar izin veriyor ona da bakmak lazım. Yani sonuçta NATO demokratik devletleri üyesi yapmaya çalışıyor. Bütün hepsiyle beraber baktığımızda Ukrayna'nın NATO üyesi olması olacak iş değil. Ama olmayacak duaya da amin diyen bir grup NATO üyesi var. Bunun içinde büyük lider olduğunu düşünmemiz lazım.
Evet. Peki Sayın Kutluk, siz Ukrayna ve Rusya sınırında bu gerilimin daha da tırmanacağını düşünüyor musunuz? Sıcak bir çatışmaya döner mi? Belarus'tan gelen açıklamalar da var bu yönde. Bir taraftan Rusya ile bir tatbikat yapılacağını söyledi ve olası bir çatışma halinde de Rusya'ya destek vereceklerini söylediler. Nasıl okumak gerekir bu açıklamalarla birlikte?
Vallahi şimdi Belarus denklemi de ayrı bir denklem. Ama Ukrayna denklemine kalalım, oraya sadık kalalım. Şimdi Donbas bölgesinde ateşkes yapıldığı zaman 3 maddelik bir ateşkes var. İşte kuvvetler çekilecek, barış görüşmeleri başlayacak, bir de silah. Bir de Donbas'ın geleceği konusunda Ukrayna parlamentosu anayasal değişiklik, özellik yönünde anayasal değişiklik yapacak idi. Bu üçüncü maddeyi Ukrayna uygulamıyor. Diyor ki ben bunu yaparsam o özellik sonra benden kopar gider, uçar gider. Ama o zaman ateşkesi yaparken bunu imzalamayacaktın. İmzaladın. Bunu gereğini yapmak lazım. Gereğini yapmıyor. Gereğini yapmadıkça ayrılıkçılar Donbas bölgesinde onlar da istediği gibi özerk hareket etmeye devam ediyor. Bu nereye varır? Herhalde çatışma olur. Herhalde Rusya'dan fazla o bölgede yığınak yapacak hiç kimse yoktur. Herhalde Rusya'nın istediği şekilde sonuçlar elde edilir.
Bunu şimdi kanla yapmaya gerek yok. Yani toprakların nüfusa katılarak, toprağa katılarak, egemenlik elde edilerek şey kazanıldığı, üstünlük kazanıldığı dönem biraz geride kaldı. Artık yatırımlarla, özelleştirmelerle, içerideki kurgularla ülkeler ele geçiriliyor. O halde Donbas'ta bence Ukrayna'nın eli zayıftır ve bu el Rusya'nın eli güçlüdür. Sonuçta da bu iş öyle gider. Türkiye bu konuda Ukrayna ve Rusya eşit mesafede kalmak zorunda. Yani NATO üyesiyiz diye NATO'nun her adımını desteklemek zorunda değiliz. Özellikle askeri bakımdan, özellikle siyasi bakımdan, özellikle söylemlerimiz bakımından. Çünkü Rusya'yla da belki aynı pakta değiliz ama namütenahi işbirliği alanlarımız var. Yani sadece bugüne ait değil, Cumhuriyet kurulduğundan beri 1970'lerdeki endüstriyel hamlelerimizde, bugün de işte Suriye'de, bugün de işte Karadeniz'de, bugün de ithalatta, ihracatta, enerji, santral yapımında işbirliğimiz var.
Evet.
Bunları yok sayamayız. Bunlar krize girmeden biz taraf olarak NATO ağzıyla konuşamaz gibi görünüyoruz. Çıkarımıza bakarız biz. Yani sonuçta Türkiye kendi çıkarını korumak zorunda. Başka ülkelerin çıkarını da olabildiğince korumak zorundadır. O halde Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya mesafede olması lazım. Dolayısıyla Türkiye, Rusya ve Ukrayna arasında bir arabulucu olabilir. İki tarafta da çıkarları var.
Evet.
Ve bu teklif biliyorsunuz yapıldı. Bugün Lavrov'un cevabı var. Bunu iki başkan konuşsunlar, olabilir gibi açıklaması var. Lavrov'un açıklamaları da önemlidir. Çünkü arkasında çok güçlü bir akademik dünya ile beraber hareket ediyor. Makul görüyor, öyle anlaşılıyor. Biliyorsunuz daha evvel Agit'in bu bölgede bir ateşkes görevi vardı. Bu görevi de ayrılıkçılar tanımıyorlardı. Ama ne zaman başına bir Türk getirildi bu görevin, Agit görevinin de bir değerli büyükelçimiz. O zaman onlar da rıza gösterdiler ve beraber 5 yıl çalışma yapıldı. Sonuç verdi mi? Hayır. Kriz donduruldu ama daha olumsuza da gitmesi engellendi. Belki bu sefer de lehte bir adım atılabilir, biraz iyileştirilebilir durum diye düşünmek lazım.
Olacak bu sorunlar?
Bu sorunlar ne olacak? <laughs> Bu sorular ne olacak mı?
Evet.
Ah, bir bilsek tabii ne olacağını çok iyi olurdu ama sorunlar hepsi böyle.
Gergin günler bizi bekliyor diyebilir miyiz? Çünkü Karadeniz diyoruz, Doğu Avrupa diyoruz, Doğu Akdeniz diyoruz. Daha da gergin günler bizi bekliyor diyebiliriz o zaman. Katılır mısınız?
Bence demeyelim. Çünkü zannetmiyorum. Ölçüleri var bunun.
Hı hı.
Bir de ne zaman başladığına bakalım. Yani 5-6 yıldır devam eden işler bunlar. Bugün niye gerginleşsin? Sonra mevsime bakalım. Mevsim, kış şartları, kara harekatının zorla yapılacağı, yani çok mecbur kalınırsa yapılacağı şartlar var. O bakımdan bence pek gerginlik kötüye gitmez gibi gözüküyor.
Peki. Aslında sohbetimizin başında kısaca bahsettiniz Dede Ağaç üstlenme, hatta iki Türk köyüne yine askeri sevkiyatlar da yapıldı teçhizat konusunda Amerika Birleşik Devletleri tarafından.
Amerika'nın hedefine Türkiye ne yapmalı? Bir yanıt vermeli mi bu noktada, bu Doğu Akdeniz'deki hareketlilikle birlikte?
Bence Amerika'ya yanıt Türkiye DDH dolayısıyla vermemeli. Ama Amerika ile Türkiye'nin arasında birikmiş sorunlar var. Bu sorunlar tamamı gündem haline getirilip masaya yatırılmalı ve nereye varacaksa oraya bunlar ulaştırılmalı. O öte yandan Yunanistan'daki Amerikan varlığı Yunanistan'ın problemidir. Türkiye'nin problemi değil. Yunanistan'da biliyorsunuz içeride muhalif gruplar var. Amerikalılara kalkın gidin buradan emperyalistler diye bağırıyor, çağırıyor. Daha güçlü bir hükümet gelirse, sağ hükümet yerine sol hükümet gelirse Amerika buradan uzaklaştırılır. Türkiye'yi bence bunların hiçbirini ilgilendiren yönü yok. Bu kuvvetlerin iki tane bacağı var. Esas bacağı Romanya ve Karadeniz'e bakıyor. Montreux Sözleşmesi'nin yarattığı kısıtlamalar veya uygulanmasıyla ortaya çıkan sınırlamalardan dolayı Amerika bu bölgeden karadan ve havadan geçiyor Romanya'ya. Bunu Romanya ile Yunanistan'ın sorunu olarak görmek lazım. Öte yandan Amerikan Avrupa Komutanlığı aynı zamanda Amerikan Afrika Komutanlığı'na da bakıyor. Bir de Afrika'da Amerika'nın faaliyetlerine bakıp oraya en erken nereden erişebilirim diye düşündüğünde buranın ona da elverişli olduğunu görüyoruz.
Evet, peki. Sayın Kutluk, çok teşekkür ederiz katkılarınız için gün ortasına. İyi çalışmalar diliyoruz size.
Hoşça kalın, size de iyi yayınlar olsun.
Sağ olun efendim, çok sağ olun. Evet, emekli Tümamiral Doktor Sayın Deniz Kutluk'la dış politika gündemini değerlendirdik. Bir